Şurası var kardeşlerim, şuna bir dikkat edelim. Yani bizim hepimizin e, yaşıyordur çoğunluğunun genelde, ölmüş olan da olabilir, babası var değil mi? Hiç kimse şunu hatırlıyor mu? Ben hatırlamıyorum. Babam bir gün bana gelip benden başka baban yok, senin baban benim. Babalığını bana kanıtlamak için bir şeyler yaptığını görmedim. Neden bana babam böyle bir şey yapmadı? Çünkü bir başkası babalık iddiasında bulunmuyordu. Eğer bir adam çıkıp deseydi ki bana, deseydi sen bunun yanında evlatlıksın, senin gerçek baban benim deseydi, babam bu sefer kendi babalığını bana kanıtlamaya çalışacaktı. En kötü ihtimal gidip D N A testi yaptıracaktı. Diyecekti ki bak ben senin babanım. Allah Azze ve Celle bütün ümmetlere sürekli peygamber gönderiyor. Ve sürekli onlara şunu hatırlatıyorsa ben sizin ilahınızım, ancak bana ibadet edin. Yani bakın mesela Allah diyor mu ayet-i kerimede, ben bütün ümmetlere peygamberler gönderdim ki yaratıcının ben olduğunu anlatsınlar diye. Yaratıcının Allah olduğunu bugün Hristiyan alemi de kabul ediyor. Yahudi alemi de kabul ediyor. Öyle değil mi? Ama ne yapıyorlar? Allah'tan başkasına ibadete geldi mi İsa Aleyhisselam'a ibadet ediyorlar. İsa Aleyhisselam'ın da ilah olduğunu söylüyorlar. Yaratıcı olduğunu söylüyorlar mı İsa'nın? Hayır, İsa yaratıcı değildir diyorlar. Allah'ın oğludur diyorlar. Bugün Allah Azze ve Celle'nin yaratıcı olduğunu kabul etmeyen çok az insan sayısı vardır. Allah onları fazla muhatap almamıştır kitabında zaten. Allah sürekli neye vurgu yapıyor? Benden başka ibadete layık olan yok, benden başka ibadete layık olan yok, benden başka ibadete layık olan yok. Neden? Bütün ümmetlere peygamberler gönderip bunu söyledi? Çünkü birileri çıkıp ilahlık iddiasında bulunuyor. Çünkü birileri çıkıp bana ibadet edin diyor. Birileri çıkıp diyor ki tövbeyi ben veririm diyor. Ben ölürsem üç tane oğlum kalır diyor. Onlar verir tövbeyi diyor. Tövbeler iptal olur diyor. Subhanallah. Yani Yahudi ve Hristiyanlarda da tövbe almak, Hristiyanlarda da tövbe almak var. Adamlar da tövbe iptal etmek yok ya. Siz Hristiyanlara da geçtiniz. Yakın zamanda oldu değil mi? Bir tane işte tarikat lideri öldü. Ne yaptı? Dedi ki tövbeler iptal. Niye? Çünkü yeni şeyhi tanıtmak lazım. Ona da bir rant lazım. O babalarını uçurdukları gibi onu da uçurmuyorum. Bir tanesi çıktı dedi ya ben menzilin ayısıyım. İşte ben menzilin köpeğiyim.
Hela hela Gavs'un evlatları. Benim için ben onların birer tane kölesiyim. Onların da köpeğiyim.
Ya Allah Azze ve Celle insanı en güzel şekliyle yaratmış. İnsanı bütün alemlere, bu içinde bulunduğumuz alemdeki bütün mahlukata bizi efendi yapmış. Hayvanları bizim hizmetimize sunmuş. Ağaçları bizim hizmetimize sunmuş. Dağları, denizleri bizim hizmetimize sunmuş. Sen diyorsun ki ben menzilin ayısıyım. Ya sen ayısın zaten, onda şüphemiz yok da. Yani biz değiliz. Biz kimsenin köpeği de değiliz. Kimsenin ayısı da değiliz. Alemlere rahmet olarak gelmiş peygamberin yanında ayağa kalktıklarında peygamber Efendimiz diyor ki yapmayın bunu bana. Fazla tazim etmeyin beni. Yani sahabeler peygamber gelince hepsi birden ayağa kalkışınca onları oturtuyor. Diyor ki böyle bir şeye gerek yok. Bırak ayı olmayı, bırak köpek olmayı, ayağa kalkıp tazim etmelerine engel oluyor. Alemlere rahmet olarak gelmiş peygamber. Onları şirkin, pisliğin, bataklığın içerisinden çıkarmış peygamber. Kendisini bu kadar aşırı tazim etmelerine müsaade etmiyor.
Bunlar ne yaptılar? Dediler ki işte tövbeler iptal edildi. Yani gerçekten de Allah Azze ve Celle nebilerini bize bunu anlatmak için gönderdi işte. Allah'tan başkasına tövbe edilmez. Allah'tan başkasına ibadet eden kimse küfre girmiştir. Yani münafık değil. Bunlar bir saltanat kurmuşlar zaten. O saltanatlıkta insanlar kendilerine köle etmişler. Zaten ben gitmedim de giden arkadaşlar anlatıyorlar. Menzile giderseniz onların saltanatını görürseniz, tarlada bedavadan çalıştırdıkları ırgatları görürseniz niye böyle bir şey yaptıklarını görürsünüz. Yani bazıları dünyalık menfaat için adam öldürür. Bazıları dünyalık menfaat için hırsızlık yapar, banka soyar. Bazıları da din koltuğuna otururlar. Din adamı koltuğuna otururlar. Yani hırsızlık yapan kadar kendisini riske atmaz. Banka soyan kadar, adam öldüren kadar kendisini riske atmaz. Bedavadan onları hem kendisine köle yapar hem de kendisine gelir kaynağı sağlar. Yani bunların gelir kaynağı niye bunlar madem tasavvuf tevazudur diyorlar değil mi? Niye Şeyh Hazretleri S beş yüzle geliyor, Mercedes S beş yüzle? Niye Şahin'le gelmiyor? Yani müritler Şahin'e biniyor, Şeyh Hazretleri S beş yüze biniyor. Madem tevazuysa sen Şahin'e bin, müritler beş yüze binsin, S beş yüze binsin. Onlar Mercedes'le gelsinler, sen Şahin'le gel. Sen saraylarda yaşayacağına onlar saraylarda yaşasınlar. Sen normal tevazu halinde bir evde yaşa. Ayşe annemiz diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gece namazı kılarken benim ayaklarıma elleri değerdi secdeye gittiğinde. Peygamberin yaşadığı oda o kadardı işte. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın birazdan ileride gelecek, Allah bana diyor bir aylık mesafede kafirlerin kalbine korku salacak nimeti verdi. Yani peygamberin korkusundan, peygamberin ordusunun korkusundan bir ay mesafe uzaktaki kafirler korkuyordu. Böyle bir peygamber tabiri caizse iki metrekare, dört metrekare bir odada yaşıyor. Ama bu insanlar neden saltanatlıklar içerisinde yaşıyorlar? Çünkü bu insanları kullanarak, onlara hakkı gizleyerek, onlara hakkı anlatırlarsa, onlara hakkı olduğu gibi söylerlerse, Allah'tan başkasına tövbe edilmez derse, Allah'tan başkasına ibadet edilmez derse, Allah'tan başkasına dua edilmez derse, o zaman kendisinin yapmış olduğu bütün işler boşa çıkacak. Adam kendisine dua edilsin diye orada oturuyor zaten. Adam kendisinden tövbe alınsın ki bu randı çevireyim, bu rant dönsün diye orada oturuyor. Eğer bu hakkı, bu gerçekleri anlatırsa o zaman ne olacak? Ee, kendi saltanatı ortadan kalkacak. Bu abinin sorduğu soruya göre bunlar münafık mıdır? Evet, toplumlarımızın içerisinde en çok bulunan özelliklerden birisi de münafıklıktır. Yani iman etmeye geldiğinde iman ettiklerini iddia ediyorlar ama iman esaslarını yerine getirmeye geldiğinde gizli saklı münafıklıklar yapıyorlar. Yani bizim içinde bulunduğumuz toplum şu üç özelliği de üzerinde bulunduruyor zaten. Münafıklık, kafirlik ve müşriklik. Kafirler sokaklarda çıkabilirsiniz. Allah'ın ayetlerini inkar eden, kapanmayı inkar eden, sakala söven, çarşafa söven değil mi? Bu ne kara çarşaflar, öcü gibi kara fatmalar diye dalga geçen, Allah'ın kitabındaki ayetleri yırtan, parçalayan, Allah'ın nebisinin karikatürünü çizen değil mi? Bunlar Türkiye'de oldu kardeşlerim, başka yerlerde olmadı yani. Bunlar kafirlerdir. Bir de şirk koşanlar var. Hem Allah'a ibadet ederiz, dua ederiz, hem de Gavs Hazretlerine dua ederiz diyen müşrikler var. Bir de abinin demin örnekte verdiği gibi münafıklar var. Allah'ın kitabını bildikleri halde insanlara anlatmayan, gizleyen, menfaatleri için saklayan tipler. Üç özelliği de üzerinde taşıyorlar. Münafık, kafir ve müşrik özelliğini de üzerlerinde taşıyorlar.